Burada arkadaşlarına nasıl bir tavsiyen olur? Seni izleyen, senin yaşındaki insanlara, gençlerimize. Çünkü evet, Efruz Hanım'ın da dediği gibi gittiğin organizasyona, yani bir sanatsal etkinliğe ön hazırlık aslında bence seyircinin ev ödevi gibi bir şey. Yani bir tiyatroya giderken de hangi oyuna gidiyorum, kim yazmış, kimler oynuyor. Artık bir de elimizde yani şu telefon ya. Açtın baktın işte oyunu kim yazmış? Shakespeare. Girdin Shakespeare'e bir baktın. Hangi ülkede yaşamış, neler yapmış, nasıl bir adam, dili nasıl, üslubu nasıl bakmak.
Hı hı.
İşte oyuncuların isimleri var zaten gittiğiniz oyunun. O isimlere bir bakmak. Daha önce neyde oynamış, işte ödülleri var mı, tiyatro dünyasının neresini alan kaplıyor. Hani bunları bilmek izlediğin zaman başka oluyor hikayesi tiyatroda. Klasik müzikte bunun karşılığı ne?
Tabii ki aynı şekilde. Hatta ben Mimar Sinan'dayken her ay böyle bir performans dersi adını verdiğimiz bir ders yapardık.
Hı hı.
Herkes yakında bir konser vereceği eseri çalardı ve bununla ilgili öncesinde sunum yapardık, işte hikayesini anlatırdık ve böyle bir sohbet ortamı yapardık. Şimdi Mozarteum'da da gittiğim Müzisyen Gimnazyum'da da mesela bir operaya gittiğimiz zaman ya da bir konsere gittiğimiz zaman öncesinde herkes bilgi toplar, araştırma yapar ve birbirleriyle paylaşırdı. Bu gerçekten bambaşka bir bakış açısı yaratıyor. Müzikte de aynı şekilde.
Aynen ve dediğiniz gibi dinleme biçiminiz değişiyor.
Evet.
Yani bir eseri birine yazdığını bilmek, bir eseri çok büyük bir mutluluk sonrası ya da çok mutlu bir ya da büyük bir hüzün sonrası yazmış olmasını bilmek. Belki duygu yönlendirmesi yapıyor size de. Siz de hüzünlenip eşlik ediyorsunuz belki eseri yaratan kişiyle ama öyle değil, dışarıdan da bakmak keyifli oluyor. Yani illa o duygu seline girmeye gerek kalmadan da ha bu nota o yüzden bu kadar derin bastı.
Tabii.
Şimdi orada bir çığlık sesi geldi arkalardan bir yerden gibi yorumlar yapmanıza bile sebep oluyor diye düşünüyorum. Ücretsiz hafta sonu klasiklerinde neler var? Atölyeleri konuştuk, bir de klasiklerine değinelim isterseniz.
Evet. Evet, Yıldız ve Fenerbahçe Parkı'nda iki farklı yakada konserler düzenleyeceğiz. Şimdi bu sene tabii bu kökler temasına ek olarak iki ülkeyle de kültür yılı kutluyoruz.
Evet.
Festival programı içerisinde çok baskın bir Macaristan imzası var diyelim.
Hmm.
Çünkü bu yıl Türkiye-Macar Kültür Yılı'nı kutluyoruz ve aynı zamanda da Türkiye-Hollanda ilişkilerinin yine 100. yılı münasebetiyle bir kültür yılı kutlanıyor. Hafta sonu klasiklerinde de Hollanda'dan gelen Maze Voices, Preda Brothers gibi çok neşeli, hem klasik hem cazı birleştiren, hem biraz popüler kültürle çok sesliliği birleştiren toplulukların konserleri olacak.
Hı hı.
Yine Polonya'dan, çok özür dilerim, Avusturya'dan Minamas ikilisi yer alacak.
Şimdi biraz kültür yılına girmişken buradan hemen Macaristan fokusundan da bahsetmek istiyorum müsaadenizle.
Lütfen.
Çünkü çok önemli toplulukları ağırlayacağız bu sene festivalde. Hem Türkiye'den hem uluslararası platformdan, alanlardan diyelim. Budapeşte Festival Orkestrası'nı ağırlayacağız. Şu anda dünyanın en iyi 10 orkestrasından biri kabul ediliyor. Müzik direktörü Ivan Fischer'le gelecek Budapeşte Festival Orkestrası İstanbul'a ve İsviçreli İtalyan piyanist Francesco Piemontesi'ye eşlik edecek. Macar Ulusal Korosu Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası ile Mozart'ın Requiem'ini seslendirecek yine AKM'de.
Bak bunu biliyorum. <chuckles> Bildiğim bir şey çıktı diye.
Liszt Oda Orkestrası sevgili Gülsin Onay ve Macar cellist István Varda ile İş Sanat Konser Salonu'nda yer alacak.
Evet.
Çigan müziğinin yıldız ismi Sol El Pizzicato'sunu yaratmış olan Robi Lakatos kendi topluluğuyla gelecek.
Programıma bak.
Four Seasons Bosphorus Otel'in Atik Paşa terasında Boğaz'a nazır şahane eğlenceli bir program sunacaklar bize ve bir de konuk sanatçımız var. Kanun virtüözümüz Hakan Güngör ve Robi Lakatos bir araya gelecekler. Tekfen Filarmoni Orkestrası Fransız cellist Edgar Mora'ya eşlik edecek. Mantova Oda Orkestrası yine bir başka Macar keman solisti Krzysztof Barati ile sahnede olacak. Klasik dışı farklı janrların ele alındığı konser içeriklerimiz de var. Az evvel bahsettiğimiz.
Şimdi onu soracaktım. Mesela ben hayatımda hiç klasik müzik dinlemedim. Klasik müziğe de çok da sıcak bakmıyorum. Siz ne anlatıyorsunuz diyen seyircilerimiz olabilir. Bazen tavır oluyor ya da bilmediği için hani denemek istemiyor, ezber bozmak istemiyor. Klasik müziği bilmeyen, hiç dinlememiş birini de şöyle festivale yavaş yavaş gelsene sen bizim tarafa diyeceğiniz bir şey var mı?
Olmaz mı? Özellikle böyle projeler mutlaka her sene festival programına alıyoruz.
Evet, olmalı.
Biraz klasik dışı janrlarında oldu.
Evet.
Az evvel bahsettiğimiz Dancing Queen mesela. Barok müzikle ABBA şarkılarının bir araya geleceği proje böyle bir proje.
Evet. ABBA öyle olmuş biraz. Aynen.
Geçtiğimiz yıl başlattığımız Disco Klasik isimli bir serimiz var.
Evet, gördüm.
Biraz gençleri klasik müziğe çekmek istiyoruz ve klasik müzikle dans da edilebileceğini göstermeye çalışıyoruz diyelim.
Bu da iyi.
Bu Avrupa'da aslında çok popüler bir tür olmaya başladı. Farklı gece kulüplerinde elektronik altyapının üzerine canlı çalınan müzikler sergileniyor.
Oo, bu da iyiymiş.
Biz de Babilon'da Disco Klasiği gerçekleştiriyoruz ve Berlinli topluluk Musica Sequenza artistik direktörü ve kurucusu Türk fagot sanatçısı Burak Özdemir'le sahnede olacak ve Sampling Baroque Purcell projesini gerçekleştirecekler. Yani Henry Purcell'in eserleriyle elektronik müziği bir araya getirecekleri bir projenin dünya prömiyerini sunacaklar festivalde.
Peki, Onur Ödülü ve Yaşam Boyu Onur Ödülü bu sene kime gidiyor?
Onur ödülümüzü açılış konserimizi yönetecek olan İstanbul Devlet Senfoni Orkestrası ve İlyun Bürkev'le sahnede olacak olan sevgili şefimiz Cem Mansur'a takdim edeceğiz.
Tabii ki. Sevgili Cem Mansur'a da buradan sevgilerimizi iletelim. Kendisine saygılarımızı iletelim.
Evet, açılış konserimizin öncesinde düzenleyeceğimiz törenle ödülümüzü kendisine sunacağız.
Hı hı.
Yaşam boyu başarı ödülümüzü de şu an yaşayan bir efsane olan minimalist müziğin öncü isimlerinden, öncü bestecilerinden biri olan Steve Reich'a sunacağız, Amerikalı besteci. Steve Reich'a bu sene Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası ve başka kurumların da bir arada olduğu bir eser siparişi verdik. Yakup'un Merdiveni isimli bu eserin Türkiye premierini izleyeceğiz, dinleyeceğiz. Kadıköy Süreyya Operası'nda Borusan Kuartet, Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası müzisyenleri, Synergy Vocals ve farklı solo sazlar bu eserin premierini gerçekleştireceğiz ve konserin öncesinde de Reich'a festivalin Yaşam Boyu Başarı Ödülünü sunacağız.